Bizler de hayırlı olsun diyoruz bütün yatırımcılarımıza. İnşallah bir an önce başlarsınız. Temenni ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Her zaman yanınızdayız inşallah. Hayırlı olsun.
İnsan istihdam etmek üzerine kurulmuş, organize edilmiş, evet insanların önüne bir yatırım için e, açılmış alanlar olsa da ama bunun birinci önceliği insan istihdam etmektir. İnşallah biz buralarda sizlerin istihdamınızla Bolvadin ekonomisine büyük bir girdi sağlayacağınızı, kazanç sağlayacağınızı ümit ediyoruz. Rabbim utandırmasın, Rabbim mahcup etmesin. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin diyorum. Başarılar diliyorum.
Bolvadin'imize ve e, sizlere hayırlı olsun inşallah. Başkanımızın dediği gibi helal kazançlar, bol kazançlar dilerim. Hepinize başarılar dilerim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bugün altı yatırımcımızla yüz on kişinin istihdam edileceği kırk üç milyon değerinde altı tane fabrikamızın imzasını atıyor. O zaman Arzu Hanım'ı davet edelim. Buyurun Arzu Hanım.
Ee, çok da güzel şeyler yapılacak, geliştirecekler. Allah muvaffak eylesin.
İnşallah. Amin, amin. Allah razı olsun.
Ama siz en zor zamanda, en çetin zamanda ayakta kalabildiyseniz sizin geleceğiniz çok parlak, onu söyleyeyim.
Evet. Zor. İnşallah, inşallah.
Karlı, yani yarın söyleyecek çok sözünüz var. Burada kimse yokken ben vardım diye başlayabilirsiniz cümleye.
Evet. Doğru, haklısınız başkanım.
Buyurun.
Sağ olun.
Buyurun lütfen. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah hayırlı uğurlu etsin hanımefendi.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz İlçe O S B Yönetim Kurulu olarak Belediye Başkanımız, İl Özel İdaresi'nden İl Genel Meclis Üyelerimiz, Sanayi Ticaret Odası Başkanımız, yine burada bulunmayan muhtarlarımız, vatandaşlarımız sizlere her noktada desteğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Kalkınmasında faydalı oluruz.
İnşallah.
Bize de bir nebze olsun. Allah hayırlı uğurlu mübarek etsin. Allah
Sanayi çok gelişiyor maşallah. Ben çok iyi çalışıyor.
Yatırımcılarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Allah'a emanet olun.
Hadi bakalım. Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Biz hemen başlıyoruz. Allah kolaylık versin. Allah işlerinizi kolaylaştırsın.